Herkese merhabalar. Uzun bir aradan sonra tekrardan yeni bir videoma hoş geldiniz. Az önce Lidl ve Türk marketine uğradım. Oradan birkaç bir şey aldım. Size onları göstermek istiyorum hemen. Bir tane böyle beyaz peynir aldım. Bu 800, 1,5 litre susuz hali de 800 grammış. 3 euro 49 centti bu. Türk marketinden alındı. Böyle karışık karışık gideceğim. Sonra bir tane süt aldım. Bu 80-90 sent arası olması gerekiyordu. 1 litre. Şöyle iki tane almışım. Daha sonra şöyle yarım kilo yoğurt. Bundan 2 tane aldım. Bu da 45 ya da 55 sent olması gerekiyordu kutusu. Bir şişe şöyle su aldım. Bu da 25 sent. Suyun kendisi 25 sent de depozitosu var şişenin. Daha sonra şöyle yumurta aldım. Bu yumurta 2 euro 29 muydu neydi? Yumurtaya zam gelmiş. 1 euro 99'du. 2.29 yapmışlar. Şöyle 10 tane yumurta. Böyle sürmelik krem peyniri aldım. Bu 74 centti. 175 gram varmış içerisinde. Böyle pizza aldım. Bu pizza bir karton içerisinde. Ben karton marketin içindeki karton bölümüne attım. Eve getirmeyeyim diye. Şöyle içerisinden 3 tane çıkıyor. Bu da 1 euro 89 cent olması gerekiyordu. Ya da 79 cent olması gerekiyordu. Şöyle minik minik pizzalar. Böyle kıtır ekmek. Bu da ne kadardı? 69 falan da herhalde. Sonra çubuk kraker aldım. Çubuk krakerler de işte 59 muydu? 69 muydu? Neydi? 250 grammış bir paketi. Bundan 2 tane aldım. Çünkü oğlum çok seviyor çubuk krakeri. Çilek var burada. Bu çilek yarım kilo 1 euro 99 cent. Çok güzeldi. Çok kırmızı kırmızıydı. O yüzden 2 tane aldım. 1 euro 99 centten. Bir tane böyle salata, karışık hazır salata. Dediğim gibi bizde fazla salata yenmediği için kocaman kocaman alıp da çöpe gideceğini şöyle hazır alıyorum. Ki bunlar daha ucuza geliyor öbürlerine nazaran. Ne kadardı bu? 69 cent miydi neydi ya? Böyle 150 gram, bu bize 2-3 günlük yetiyor yani. Ondan sonra bazen zamanlar oluyor, yenmediği oluyor. Daha sonra şöyle elma, bu elmalar Türk marketinden, kilosu 99 centti. Ondan sonra iki tane yufkam var. Yufka 99 cent, şöyle 400 gramlık iki tane 800 gram toplamda. Daha sonra şöyle tavuk hindi salamları 1.79 tanesi. Kaç grammış? 200 grammış bir tanesi.
Daha sonra böyle susam vardı. Susam 59 centten 29 sente düşmüş. Bir tane böyle susam aldım. Bir de diyet kaşar peyniri 250 gram. Bu da 1 euro 99 sent olması gerekiyordu yanlış hatırlamıyorsam. Sonra Türk marketinden şöyle kivi aldım. 1 kilo 1,5 euroydu. Türk marketinde meyveler daha ucuz oluyor Alman marketine nazaran. O yüzden bazı şeyleri yolumun üstünde olunca oradan alıyorum. Şöyle protein çikolataları aldım. Bunlar da gerçek fiyatı 85 centti yanlış hatırlamıyorsam. %20 de indirim vardı. İşte 60 sente mi ne geliyordu? Lidl'in kendi indirimi. Böyle çeşit çeşit aldım. Benim aldıklarım bu kadar arkadaşlar. Lidl'de aldıklarıma 14 euro verdim. Türk marketinden aldıklarıma da 6 euro falan verdim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.